Günün spesiyeli şefin domatesli çorbası. Garson, bakar mısınız? Çorbamda zürafa var. Burası iyi bir restorandır beyefendi. Öyle bir şey mümkün değil. Şu işe bakın. Şu işe bakın. Çorbanızda zürafa var. Size derhal yeni bir kase çorba getiriyorum. Buyurun beyefendi, yeni bir kase çorba zürafasız elbette. Afiyet olsun. Merhaba küçük kurbağa. Çorbamın içine nasıl girdin sen? Sen kurbağa değilsin. Sen kurbağa değilsin. Garson, garson. Timsah lütfen çabuk, çorbam beni yemeye çalışıyor. Her. Size, size derhal ham, yeni bir kase ham çorba getiriyorum. Buyurun beyefendi, yeni bir kase çorba timsahsız. Afiyet olsun. Garson, garson, kurtarın onu, kurtarın. Lütfen çabuk, çorbam, çorbamda fil var ve yüzme bildiğini sanmıyorum. Garson, garson çabuk gelin. Ne ya? Garson, garson çabuk gelin. Neyse, garson, garson çabuk gelin. Yok, yok, yok. Garson, garson çabuk gel. Yok, yok, yok. He. Hey, yak, ok. Deniz aygırı, deve kuşu, şiş koala, yılan, tıs. Balina. Et, of, etrafından içemiyor muydu sanki? Buyurun. Of, nihayet çorbanız ağzınıza layık. Aslan, aslan, aslan. Aslan mı, aslan mı, aslan mı? Bu kadar şikayet yeter. Tamam, kabul. Tamam, kabul. Zürafa konusunda ufak bir hata yapmış olabilirim. Bir balinayı da gözden kaçırmış olabilirim. Ama lezzet benim işimdir. Sakın bana aslan... Aa, aslan. Aslan, niye söylemiyorsunuz? Çok özür dilerim beyefendi. Görünüşe göre ufak bir karışıklık olmuş. Bizim yemeklerimiz tabiat parkına gönderilmiş. Parktaki hayvanlar da bize. Çorbaya geçelim. Tatlı alabilir miyim? Tatlı, tatlı bizim ikramımız. Pişnel bir muz. Kalsın, ben başka yerde yiyeyim. Beni bekleyin.